O.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Nasılsın?
No, no. Allah razı olsun.
Ekmek parası.
Hemen aynen ekmek parası.
Neler söylemek istersin?
Vallahi ne diyelim, hayat zor.
Hayat zor değil mi?
Allah için hayat zordur abi.
Kaç yıldır yapıyorsun?
Vallahi ufakken yapıyordum. İstanbul'da yaptım, burada yapıyorum.
İşte özellikle havalar güzel olunca değil mi böyle işler daha yoğunlaşıyor.
Tabii tabii. Hava güzel oldu mu yapıyoruz. Çünkü yer yok. Bizim bir kulübe olsaydı kulübede oturup yapacaktık. Kulübe olmadığı için mecbur sıcak oldu mu yapıyoruz.
Evet. Allah kolaylık versin. Buradan il dışına, yurt dışına bizi izleyecekler için neler söylemek istersin?
Vallahi ne diyeyim ben şaşırmışım, öyle olmuşum hiç. Bilmiyorum, vallahi bilmiyorum ne diyeceğimi bilmiyorum.
En azından bir selam da gönderebilirsin.
Tabii tabii herkese selam söylüyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Emekçi bir abimiz. Selamlar olsun.
Ezelden bu işe olmuşsun önder. Bizce Hint kumaşı bulunmaz.
Boyalarını nereden getiriyorsun? Kaliteliye benziyor.
Boyaları Iğdır'dan alıyorum.
Evet.
Iğdır'dan alıp getiriyorum ama bağlı bağlı bize veriyorlar.
Hayat pahalı.
Yani orijinal mı bu boyalar?
Ha vallahi ya. Tabii boya orijinal. Cila orijinal.
Aa.
Garibanız, ne yapalım? Ekmek paramızı çıkarıyoruz.
Evet, Allah sağlık versin inşallah.
Allah razı olsun.
Peki günlük ne kadar para kazanabilirsin?
Ya günlük ekmeğimizi çıkarıyoruz ya.
He?
Ekmeğimizi çıkarıyoruz.
Ee, güzel güzel.
Kimseye muhtaç olmuyor şu anda. Evet.
Aynen aynen. Kimse elimizi açıp da şey etmiyoruz abi. Allah kimseye muhtaç etmez. Bu yaşa gelmişiz mecbur.
İstanbul yılları nasıldı bu boyacılıkta?
Ya İstanbul iyiydi, İstanbul iyiydi. Keşke İstanbul'a gelmeseydi. Buraya iyi değil, İstanbul iyiydi. Nereydi? İstanbul iyiydi ama işte mecbur.
Memleket özlemi ağır basınca
Aynen.
Ya Abdullah Bey, sen çalışmak istersen çalışırsın.
Memleket ya çalışıyoruz.
Sen bir hafta çalışıyorsun, biraz bir şeyler topluyorsun, çıkıp gidiyorsun.
Abi, abi benim
tabii.
Çalışana var yani.
benim yerim, bak benim yerim olmadığı için yapamıyorum. Mesela kış yağmurda, çamurda Karda nasıl çalışacağım?
Yaparsın ya. Adam para kazanmak istese öyle yapar, bal gibi yapar.
Ha şimdi hava iyidir. Şimdi hava iyidir, ben çalışıyorum. Mesela hava iyi oldu mu?
Sen şimdi çalışsan, bir hafta çalışsan ondan sonra de, bırakıp gideceksin.
Heh.
Ben seni biliyorum.
Yok yok bırakma. Aleykümselam.
<clears throat> Hava güzel oldukça buradasın yani.
Eyvallah. Aynen aynen. Havalar güzel olduysa buradayım. Boya yapıyoruz. Mecbur. Ne yapalım?
Ay. Yarın kurban vazi Hamud Abavi Muhammed قد كاتي لو ما يرى سر باوي محمد متدنگ توپان تو متیکا اگر اگر لو تيارا.
Gurbetten sılayı gören gözümüz, özümüz sözümüz Tuzluca T V.
Tuzluca T V. Her zaman yanınızda.
Ne zaman